Yollardayız. Kanada'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ve ne yapacağız Kanada'da? Türkiye'nin geleceğini şekillendireceğiz. <laughs> Evet, oy vermeye gidiyoruz. Ee, konuyla ilgili size bir video çekmek istedim. Ve aynı zamanda bir soru sormak istedim ve bu konuyu ufaktan bir tatlıca tartışmak istedim. Yurtdışında yaşayan Türkler oy vermeli mi? Hadi bakalım. Sınırdayız. Birazdan. Oo, hiç kimse yok ha. Baksana.
Şanslıyız ya.
Burası normalde deli gibi dolu abi. Bak soldaki dört şerit açık. Oradan gireceğiz. Ee, çekim yapmamıza izin vermeyeceklerdir eminim. Oo, zırt diye geçeceğiz abi. Green Card'ını hazırla. Open, Quebec. Bu arada Kanada'da İngilizce kadar geçerli olan dil e, Fransızca arkadaşlar. Unutmayın. Her yerde göreceksiniz. Evet. Üçüncü kata geldik. Merhaba. Consul General of Turkey üç yüz üç. Ha, buradaymış. Hadi oyumuzu verelim.
Olması lazım. Yanınızda fotoğraf var mı?
Konsolosluğun içi.
Fotoğraf çekip gelebilirsiniz.
Şuraya giriyoruz. Orada bekleyenler var falan filan. Vatanımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Konsolosluğumuz orada. Güzel bir oyumuzu verdik. Fazla kimse yoktu. Giriş çıkışım ne kadar? üç dakika mı? üç dakikada oyumuzu verdik. Binanın üçüncü katındayız. Şimdi aşağı inip biraz şehri gezebiliriz. Bu sene duyduğum kadarıyla yurt dışında yaşayan Türk arkadaşlarımızın oy verme oranında yüzde altmış bir artış olmuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. E, yalancıysam okuduğum haberin yalancısıyım. Doğru olduğuna inanıyorum ama bu sene çünkü gerçekten e, birçok kişide bir e, değişiklik olması isteği var. Evet arkadaşlar, Kanada Vancouver downtown'dayız. Deniz kenarındayız. Şurada şimdi teknelerin falan olduğu yere doğru gideceğiz. Kanada'nın nüfusu otuz sekiz kırk milyon civarında. otuz sekiz milyon yaklaşık iki üç sene önceki hali. Vancouver'ın nüfusu ise yaklaşık iki buçuk milyon. Burada yaşayan Türklerle ilgili e, biraz bilgi almaya çalıştım fakat bulamadım. Kanada genelinde yaklaşık yüz bin Türk yaşadığını gördüm. E, fakat Vancouver'da kaç Türk var bulamadım. Birkaç gördüğüm yerde yaklaşık üç bin civarında olduğunu okudum. Ne kadar doğru bilemiyorum. Ama her geldiğimde söyleyebilirim. Burada çok fazla Türk'e rastlamış değilim. Ne kadar önemli bir bilgi sizin için bilemem. Ama bazı arkadaşlar merak edebilir. Biraz şuraları çekelim. Ee, şimdi kısaca şunu söyleyeyim. Vancouver, yani bu şehir özellikle Biz de az önce Emre kardeşimle konuşuyorduk. Seattle'a göre çok daha temiz, çok daha düzenli, çok daha organize, temiz bir şehir. İnsanlar da kendilerine çok daha iyi bakıyorlar, daha bakımlılar. Orası direkt göze çarpıyor. Daha düzgün giyimli, yani biz bayağı salaş kaldık <laughs> onların yanında, eşofmanla falan. Sıkıntı değil ama hani göze çarpan şeylerden biri etraftaki restoranların, kafelerin daha fazla olması ve daha kaliteli olması da göze çarpıyor. Vancouver turumuza devam arkadaşlar. Dediğim gibi buranın nüfusu yaklaşık iki buçuk milyon ee, ve bu nüfusun yaklaşık yüzde yirmi sekizini Asyalı arkadaşlarımız oluşturuyor. Şimdi e, videonun başında söylediğim şeye geri gelelim. Vancouver'a tekrar döneriz. Yurtdışında yaşayan Türklerin sayısı, bu yalnız sadece Amerika şudur budur değil, tamamen yurt dışındakilerin sayısı altı buçuk milyon kişi. Yani kesinlikle azımsanacak bir rakam değil bu. Benim merak ettiğim tabii ki yasal olarak yurt dışında yaşayan her bir Türk vatandaşın tabii ki de oy vermeye hakkı var. Fakat etik olarak ya da mantıksal olarak baktığımız zaman oy vermeliler mi, vermemeliler mi? <laughs> Ne güzel konuştum. Bu tabii apayrı bir e, tartışma konusu. Kimi arkadaşlarımız diyor ki sen orada yaşamıyorsun. Buradaki e, yapılan ya da yaşanan şeylere senin söz hakkının olmaması gerekir şeklinde bir savunmaları oluyor. Bazıları da diyor ki ne fark eder, ben de bir Türk vatandaşıyım. Benim de orada sevdiklerim var ve belki bir gün dönerim. Tabii ki de orada olan bitenler beni de alakadar ediyor şeklinde bir durum söz konusu. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Benimki zaten ortada çünkü geldim oyumu verdim. Bu biraz da bence şeye de bağlı. Kime oy verdiğinizle alakası da olduğunu düşünüyorum. Şimdi olacak kuş direkt önümden geçti ha. Çok güzeldi. Acaba yakaladı mı kamera? Göründü mü? Harbi süpermiş. Oldu da ben malum partiye ya da kişilere oy verecek olsaydım eminim büyük bir kesim ya ne oy veriyorsun cart çurt falan derdi, tahmin ediyorum. Burada biraz da sanırım kişilerin fikirlerine ve e, yapacağı şeylere birbirimize olan saygıyla alakası da olduğunu düşünüyorum. Konuyu çok uzatmayayım. Yorumlarda siz de fikirlerinizi yazın. Tabii ki de bir Türk vatandaşı olarak Hepimizi ilgilendiren bir durum ve artık bazı değişikliklerin yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Fakat bundan kastım benim biraz daha farklı. Geçen gün teyzemle de konuşurken aynı şeyi söyledim. Değişiklikten kastım hani şu anki baştaki gitsin de işte şu gelsin bu o değil. Benim düşüncem artık komple kökünden bir değişiklik yaşanması. Ben en azından o fikirdeyim. Artık bazı şeylerin komple böyle dibine kadar kazıyıp çöpe atıp uçak geldi. Eşşoğlu eşek bile bile gaza basıyor. <laughs> Uçak indi oraya gördüğünüz üzere ama sesim geliyordur tahminim. Dediğim gibi benim düşündüğüm değişim daha köklü bir değişim arkadaşlar. Komple kim var kim yok çöpe atılması ve yepyeni, daha genç, daha dinamik, çok daha modern kafa yapısına sahip bir yönetimin ya da insanların ülkeyi artık yönetmesi şeklinde bir fikre sahibim ben. Canlı müziğimiz eşliğinde Vancouver turuna devam. Şuraları da çek abicim. Binalar harika. Arkadaşlar Vancouver'a gelecekseniz eğer burada görmeniz gereken üç yer var. Birincisi burası. Granville Island şeklinde geçiyor. Granville Adası. Stanley Park diye bir yer var. Çok güzel bir yer. Kesinlikle görmeniz gerekir. Bunların hepsini aşağıda açıklamalarda yazarım. Artı bir de West End dediğimiz bir bölge var. Tam böyle deniz kenarı, kafeler, restoranlar falan filan çok şık bir yer. Şimdi buraları da çekeceğiz. Ee, videoyu çok çok uzatmak istemiyorum. Kısaca sizlere Amerika'daki Türk konsoloslukları yedi tane var arkadaşlar. Fahri konsoloslukları saymıyorum. Ee, onların dışında Los Angeles'ta var, Chicago'da var, New York'ta var, Washington D C'de var. Washington'la karıştırmayalım. D C'de var, Miami'de var, Boston'da var ve Houston'da var. Arkadaşlar toplam yedi adet konsolosluğumuz bulunmakta. Biz aslında Seattle'da yaşayan Türkler olarak Los Angeles'taki Türk konsolosluğuna bağlıyız. Yani ben şimdi atlayıp da gidip New York'ta ya da Chicago'da ya da başka bir konsoloslukta aslında işimi halledemem. Los Angeles'a gitmem lazım normal şartlar altında. Fakat bu gibi işte böyle seçim zamanlarında falan ne yapıyorlar? Oradaki konsoloslukla, çünkü Seattle Los Angeles arası uçakla yaklaşık iki buçuk saat. Gittin mi de kalmanız gerekiyor büyük ihtimalle. Sabah git akşam gel çok zor olacağı için insanlara daha kolay olsun diye ne yapıyorlar? Los Angeles'taki konsoloslukla Vancouver'daki, Kanada'daki konsolosluk işbirliği yapıyor arkadaşlar ve Seattle'dan ya da Portland'dan buraya gelmek arabayla çok kolay. Arabayla biz ne kadar sürdü? iki saat değil mi? iki saatimizi aldı buraya gelmek, sınırı geçmek dahil ve geliyorsunuz, oyunuzu veriyorsunuz. bir iki saat böyle takılıp hop evinize geri dönebiliyorsunuz çok daha rahatlıkla.
O yüzden buradaki konsoloslukla işbirliği yapıyorlar. Şimdi bunu da söylemek istedim. Orada canlı müziğimiz var. Buranın sevdiğim bir diğer yanı da arkadaşlar bu gördüğünüz küçük tekneler. Şunları biliyorsunuz. Ee, bu tekneler işte beş kişilik, altı kişilik, üç beş dolar bir şey. Bakarız şimdi. Daha önce binmiştim. Bir kısa tur var, bir de uzun turları var. Kısa turu otuz dakika, uzun turu kırk beş dakika, bir saat öyle bir şey. Bütün kanalı gezdiriyor size böyle. Ondan sonra gölde falan geziyorsunuz, geliyorsunuz. İstediğiniz yerde inip istediğiniz yerde binebiliyorsunuz tekrar. Durakları var. Ee, çok keyifli, çok güzel bir tur oluyor. Özellikle hava güzel olduğu zaman gerçekten canlı, cıvıl cıvıl bir şehir. Az önce Emre kardeşimle konuşuyorduk. Şöyle güzel bir gözlemde bulundu. Hatırlarsanız e, Tampa şehrini çekmiştik Emre kardeşimle beraber. O da bana şey dedi, burası Tampa iki dedi. Yani canlılık anlamında, şehrin verdiği o hava, o atmosfer, o canlılık anlamında kesinlikle Tampa ile başa baş gidecek bir şehir arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Şöyle bir etrafı gösterelim. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Dünyanın bir ucuna Vancouver'a geldim ve ben Haliç'i özledim kardeşim diyorsanız hiç merak etmeyin, o da burada. The Golden Horn diye açılmış burası arkadaşlar. Kafedeki arkadaş Türk mü bilmiyorum. Sorarız şimdi, ne zaman açıldı bilmiyorum. Daha önce gelmiştim buraya. Bilmiyorum. Hey, how are you, man?
Good, are you?
Good. Are you Turkish?
The boss is Turkish. I'm not Turkish.
Oh, you're not. Okay, how long you guys been here?
Yeah, couple years. It's my se- it's my second day today.
Couple of years?
So yeah.
Oh, gotcha. Okay. Because I've been here many times before, never seen this place before, so.
Oh yeah. Yeah. This is.
Granville Adası'ndayız arkadaşlar. Burası az önce dışarıda bulunduğumuz yerin iç kısmı. Burası böyle kapalı bir market gibi. Şöyle bir gösterelim. Aklınıza ne geliyorsa var. Sandviç yerleri var, çorbacı var, kafe var, bilmem ne, aklınıza ne geliyorsa var burada. İçeride güzel de bir koku var. Sandviç, ekmek falan bir şeyler kokuyor. Şuralara bakalım. Ee, sebze meyve ne istiyorsanız onlar var. Ondan sonra kasap, manav falan filan şunlar bunlar. Ee, sabun istiyorsun, istiyorum diyorsanız o da var. Bir tüpü on iki dolarmış. Buyurun alın. Ee, tabii bu arada unutmayın. Buradaki dolar Kanada doları tabii ki. Söylememe çok gerek var mı bilmiyorum. Ve şu anki kur yaklaşık bir nokta iki miydi? Tam bakmadım, dürüst olayım. Ama yani Amerikan dolarına göre biraz daha zayıf. Yani buradaki on iki dolarınız Amerikan doları olarak dokuz on dolar civarına falan geliyor. Dondurmacımız var. Ondan sonra incik boncukçumuz var. Sebze meyve şunlar bunlar var. Aklınıza ne geliyorsa var burada işte söyleyecek. Daha ne diyeyim yani, her şey var.
Daha başka insan ne ister? Geldik bir videomuzun daha sonuna, oyumuzu da verdik. İnşallah hayırlı uğurlu güzel şeyler olur. Gezdik tozduk. Bu arada sizlere çok yakında Amerika versus Kanada videosu da çekeceğim arkadaşlar. Vancouver'dan hepinize sevgiler diliyorum. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu harika bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
I feel like I can't lie much more today. I need to be myself another way.